Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Beaking e, Part iki oynuyoruz. E, bu oyun nasıl desem şimdi anlatıyorum. Arkadaşlar bu oyunda ışıklar kapanıp birisi katil olacak ve onu bulmaya çalışacağız. Eğer eğer diyelim biz katil olduysak bıçak atabiliyoruz, silah çekebiliyoruz, karanlıkta bir şeyler yapabiliyoruz. E, arkadaşlar yani bu oyunu otomatik ben bakın böyle bıçak atabiliyorlar, bıçakla öldürebiliyorlar. Işık ne zaman kapandıysa o zaman birisi katil olur. Mesela diyelim şöyle hani el çekiyorlar ya. Pardon, kapak demeyeceğim. Şimdi mesela kim kimle dövüşeceği için ellerini uzatıyorlar. O yüzden pancake, come on pancake, come on pancake, paka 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 pancake, come on pancake, come on pancake, paka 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 pancake. O şarkıyı ben yapmadım. Şimdi abo ulan herkes öldürmüşler ya la. Yazık değil mi lan bunlara? Namussuzlar. Abo. Ne oldu lan? Anam. Evet, kim katil? Ama pancake. Ama pancake. Gibi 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 ama pancake. Aa, silah oraya gitti. Hayır, bana uzattı elini. Çök lan hadi. Çöksene, nasıl sıkıyorsun? Yakarım kardeş. Kim o lan? Ama pancake. Ama pancake. Lan oğlum yeter lan. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahim. Silah patlattı. Ama pancake. Ama pancake. Ya yeter oğlum pancake. Ama pancake. Hocam birisi cinayet kurbanına işledi. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim küt küt atıyor lan. Evet, başka kim var? Aha silah. Kime çakacak? Çek lan bana. Hadi sıkıyorsa çek. Aa, ben de elemezsin yani değil mi? He? He? Elemezsin yani. Hadi ben de elemezsin ya. Abo. Bu yemin ederim hepimizi öldürür. Şu pankeki öldüreceğim ben. Silah kimde? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok korkuyorum. Evet, silah kime geliyor? Has. Kime çek? Bana geldi ya. Abi aşırı korkuyorum. Ş e, sır. Şu it. Oy çok iyi vurdum lan. Evet. Yapma.
Allah bin belanı versin oğlum lan senin. Ya hem şimdi pankek bana sinirlenmez değil mi? Pankek yoktur lan, değil mi? Bakayım. Uy, yokmuş lan. O benden şimdi intikamı çok kötü alır. Şöyle oturayım. Heh, yeter yeter. Oh. Keyif ya. Şimdi şöyle a E şimdi gözükmüyor. Oy, harbi gözükmüyor mu? Aha, bismillahirrahmanirrahim. Aha gel. Ne oldu şimdi? Ha. Aa, sandalye kapmaca biliyorum. Ben bunu seçtim. Salak ya bunlar. Abo, ne yapacağım lan? Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Allah belanı verir. Öldüm lan. Niye beni öldürdünüz? He? Niye? Arkadaşlar şu Arkadaşlar şu videoyu bir abone olup video like atmayı unutmayın. Ne olur lan, ne olur lan, hadi lan. Bir katil olayım. Hadi ne olur ne olur. Eğer abone olup video like atarsanız benim gibi bir tip yapabilirsiniz. Yani kızmıyorum yani, benim gibi tip yapabilirsiniz. Çok havalı ve yakışıklı bir kişidir o. Gösteriyorum. Nerede? Aha burada. Bakın bakın yakışıklınız abi. Bak yakışıklı abiniz gelmiş. Uy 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 uy. Bak yakıyor yakıyor. Bakın. Bunları almışım. Şöyle alın size az tiyo vereyim. Hadi yine iyisiniz, tiyo verdim artık alırsınız. Uy. Bu nasıl bir şey lan böyle? Cinayete kurban gidiyoruz sanki ya. Bu şimşek nereden çıkıyor Allah aşkına? He, şu ışıklardan galiba olur mu? Hadi çarpla. Kim kazanmış? Mahmut Tunceli. O kim var? Mahmut Tunceli. Kısa, oyuna kısa süre içinde başlayacak. Lütfen bekleyin. Ee, kimi alayım yanıma? Yok abi ya. Şöyle Bismillah başladık. Aha. Kaldı elli milyon kişi. O, ne bu şimdi? Bir tane patates çıkardı. Ne yapacak o patates? <gasps> Bana vermeyin, bana vermeyin. Şuna patla lan artık.
Abo abi bu çok kötü lan. Bu çok kötü. Ne yapıyor? Oy. Yemin ediyorum bombacı mı halim ya bunlar. Aha ölecek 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 ölecek. Aha öldü. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Başka? Ya bana vermediler ki. Abi buktaydı. Ya bana ne ya? Üf. Buktaydı neyse. O, o, o ne lan, patates mi yoksa yumurta mı belli değil. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadar olsun mu? Mu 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 şaka lan şaka. Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.